Sefirin Kızı dizisi reyting fakiri ama sosyal medyaya zengin. Son dönemde Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek ile yeni bir rotaya doğru ilerleyen hikayesi büyük değişim içinde Sefirin Kızı dizisinin reytinglerinin düşmesi ise hayranları bir hayli endişelendiriyor. Ancak sosyal medyada çok güçlü bir etkileşme bulunan Sefirin Kızı tüm dünyada milyonlarca hayrana sahip. Bu hayranlar da reytinglerin de artması amacıyla diziyi sürekli gündemde tutmaya çaba harcıyor. Star'ın ilgiyle izlenen dizi Sefirin Kızı dizisinin hayranları görülmemiş bir kampanya imza attı. Dizinin başrol oyuncuları Engin Akyürek ve Tuba Büyüküstün'ün hayranları 36'dan fazla ülkede attıkları sosyal medya mesajlarıyla dünya gündemine girmeye başardı. Yapımını NGM ve O3 Medya'nın birlikte imza attığı Sefirin Kızı dizisinin hayranları sosyal medyaya birleşerek bir ilke imza attı. Hayranları oldukları Engin Akyürek ve Tuba Büyüküstün için mesajlar atan dizi hayranları #Engin Akyürek, #Tuba Büyüküstün, #koşulsuz destek, SK etiketlerini dünya gündemine sokarak Trending Topics TT olmasını sağladı. Dizi hayranları attıkları tweetle Gürcistan, Ukrayna, Kazakistan, Rusya, Şili, Arjantin, Filipler, ABD, İspanya, Hindistan, Polonya, İran, Brezilya, Latin Amerika, Kanada, Fransa, Suudi Arabistan, Endonezya, Avustralya, İngiltere, Libya ve Çek Cumhuriyeti başta olmak üzere 36'dan fazla ülkede en çok konuşulan listesine girmeye başardı. Fanlar tarafından paylaşılan Engin Akyürek, #Tuba Büyüküstün, #koşulsuz destek, SK etiketleri 100 binin üzerinde paylaşım alarak Twitter'in gündemini alt üst etti.